Kanalımda bugün sizlerle pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzetli bir atıştırmalık tarifim var. Tahinli milföy çubukları. Yapımı da çok kolay üstelik. Malzemeler karşınızda. Aşağıda da her aşaması yazmakta. Bir paket milföy hamurunu seriyoruz ve yarısına iki yemek kaşığı tahini sürüyoruz. bir yemek kaşığı toz şekeri üzerine serpiştiriyoruz. Ve bir yemek kaşığı fındık kırıklarını da bu şekerin üzerine serpiştiriyoruz. Yani sadece tahin, toz şeker ve fındık kullandım. Kalan milföy hamurunu üzerine kapatıyoruz. O sürmediğimiz kısmını. Ve merdane ile hafifçe üzerine bastırıyoruz. Bir bıçakla ya da kesecekle çubuklar halinde kesiyoruz. Her iki yanından sarıyoruz. Birini bir tarafa doğru kıvırıyoruz, öbürünü diğer tarafa doğru kıvırıyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisi üzerine diziyoruz. Fırça yardımıyla yumurta sarısını sürüyoruz ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra üzerine iki tatlı kaşığı kadar pudra şekerini süzgeçten geçirerek serpiyoruz. Sonrasında direkt tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.